Through the bitterness I'm feeling, I won't rest. I won't give up. I'm still healing. I'm still healing. Healing. I won't.
Hmm. Aa var var.
Barış Musab.
Var beyler. İki ekip var. İki ekip var. Hah.
Çekip mi var? Ha.
Aynen. Beyler bence şu arka tarafa atlayalım ki iki ekip de bak çıkabilelim.
Ay.
Biz buradan çıkamayız yoksa. Sarılar var ya.
Sarılalı.
Aldılar mı? Sarı aldılar.
Adam dönüyor lan.
Memo neredesiniz?
Buraya alalım. Şurası boş. Aa, tabelayı aldılar Mehmet abi.
Her
Beyler biz yukarı
Biz
yeri aldılar.
kırdık.
arkaya alıyoruz ya.
Mehmet abi şurası.
Biz yukarı aldık.
Aa lan lan lan.
Aa, oraya da gittiler abi. Oraya da gitti. Mehmet abi.
Evet abi oralar dolu.
Beyler biz kırdık, çok kalabalık orası.
Mehmet abi oralar full dolu.
Hiç girilmez.
Ay. Kırdınız mı?
Aynen yukarıdayız.
Beyler birdenbire farklı bir yere
Yukarıdan sağlı gelin.
Kanka.
attı.
Mehmet abi senin en genişten açılman lazım abi. Önün ve solun her şey dolu.
Genişten şey tarafına açılsanıza. Hacı tarafına açılsanıza. Hacı tarafını lootlayın.
Siz ne yapacaksınız orada Musab?
Ay Memo
Biz buradan çıkarız
Araçlar mı
sen ne
ya.
çarptın orada?
yapıyorsun orada? Sen nasıl çıkacaksın? Mümkün değil senin çıkman.
Mehmet abi oraya 3 kişi geldi, haberin olsun. Sakın ön tarafa gireyim deme. 3 kişi var orada.
Şeyi sarıları da aldılar ha.
No problem.
Bizden önce aldılar onu.
Nasıl kasma ya?
Ay.
Silahın var mı abi?
Var var. Var da şey yok. Kask yok. Ping'e bak.
Kask burada bir var abi.
Bir de olur.
Lazer var.
Memo fight'a sakın girme. Birebir fight'a da girme.
Yo, girmiyorum.
Ben yukarıdan desteklerim de ne kadar desteklerim bilmiyorum şimdi. Mutsuz kalacağız uğraşırsa.
Ben buradan çıkabilir miyim diye düşünüyorum şu an.
Oradan şuraya. Oy.
Ya.
Helal.
Kadir o da şeyin arkasında bak. Ona koşacak şimdi. Adam fişek atmış evin içine.
Ben tepeye çıksam beni yakalarlar mı? Ne diyorsunuz?
Yok
Sarıdan yakalar.
Ha.
abi.
Balkona çıksa bak. Abi olabilir ya.
Ha Mustafa abi geçiyor. Mustafa abi bak sola geçiyor.
Kadir görüyor musun?
Aynen.
Tamam tamam geçsin geçsin geçsin. Açığa çıksın açığa çıksın. Yatıp tarayalım.
Tamam, çıksın abi onu alırız.
Beyler alın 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 alın.
Tamam tara.
Mustafa abi.
Çok güzel.
Peki.
Abi ben o zaman şuraya çıkıyorum.
Onun canını biraz azaltacağım.
Mehmet abi sağ yapmayacağım ya.
Tamam geçmeye çalışsınlar.
Ben orada nasıl ayakta kalıyor bilmiyorum.
Onu almaları çok zor ya Mustafa abi. Anca arabayla falan.
Aynen aynen. Çok zor.
Mehmet abi arkaya doğru açılabilecek misin? Bak ikili araç var burada abi.
Şart.
Seni alıp bizimkinin yanına giderim.
Araç olursa aynen araçla beni alman lazım işte.
Gel gel gel.
Geriden gelirsen iyi olur.
Aa harbiden ha, en arkadan alırsın onu aslında.
Aynen aynen.
Bunlar adamını satacak muhtemelen. Şuradan biri çıkacak Kadir.
Aynen. Birisi aradaydı abi.
Adam alamazlar ki.
O da body shot yedi.
Abi bir tanesi atladı. Atladı arkaya. Geç kardeşim.
Ha.
Mustafa abi geçiyor.
Geçmeye çalışıyor.
Beyler geçmeye çalışıyor. Çok güzelsiniz.
Oy. Abi sen ne sordun ya?
Harikasın lan.
Beyler onu bitirin. Sizde o. Memo.
Ben göremiyorum şu an.
Render atmıyor.
Onu bitirdim. Sıkıntı yok.
Mehmet abi. Nereden geleyim sana abi? Tam bilmiyorum adamlar.
En arkadan, en arkadan.
Kadir.
Bak şuradan geleceksin.
Tamam.
Efendim abi.
Şimdi bize loot lazım.
Şu taraftan bak. Görüyor musun? Bu taraftan.
Ne lazım abi? 556 vereyim.
Bir dakika.
Yok yok.
Ha oradan mı?
Bandaj bandaj
Aynen
Aa bayağı arka.
kit namına hiçbir şey yok.
buradan geleceğim.
Evet doğru.
Kadir.
Benim ikinci... Aa lan biz saldık orayı. İkinci kill. Ha tamam geldi. Beyler şimdi sarılar 2 kaldı. Bunlar 2 gitti.
Doğru.
Buggy
Var mı?
Tepeden geliyorum değil mi Mehmet abi?
geldi. Buggy geldi. Buraya buggy geldi. Beyler.
O adamına mı geçti yoksa?
İki kili geldiyse nasıl geçecek ya abi?
Ve tam
Gel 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 gel.
Mustafa abi diğeri şurada.
bak gördün mü duvardakini?
Hı hı.
Allahu Ekber.
Şiar o aracı inşallah.
Dur onu da vur. Aa bagi bagi bize geliyor Barış. Kadir gel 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 arkaya.
Bize mi? Aha.
Bekle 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 bekle. Buraya bir smoke atayım ben.
İkisi de baygın. Kit var mı?
Burada bir smoke daha var mı? Bir dakika Mehmet abi.
Bandaj abi şunları bas. Ben alıyorum orayı Mustafa abi.
Tamam sen onları bitir aynen. Bitir.
Gelsene. Bin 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 Şiar.
Sarı dolu.
O buggy de bize lazım. Çok güzel.
Sal sen. Harikasın.
Kasklarına vurmasaydınız oğlum.
Diğer buggy gidiyor Mustafa.
Tamam tamam onların adamı o.
Kadir.
Aynen. Bize araç geliyor. Şunu patlatalım. Geldi.
Helal.
O
Bunun arkadaşları
Tamam devam edelim.
kişi miydi?
vardır. Arkadaşları vardır burada
Şu
Vardır bu tek.
bence.
önümüzdeki tepeyi alalım Memo. Boş verin o loot'a bakabiliyor musun Şiar? Çek. Kitleri de çek, sisleri de çek ya.
Çek var kanka. Kadir çek serbest.
O tepeyi kanka direkt çökelim. O eve çökelim tepedeki.
Yok yok atma ya. Kimse atmadı.
Aynen burası çok iyi. Geldiniz aldık. Boş.
Bazı yerlerde 53'lerde fişek var. Evet.
Değil mi? Bunlar da yasak.
Ya tek bir kural olacak kardeş.
Yok be, bunlar da yasak değil, ben atacağım kanka.
Adam ama eve atmıştı fişeğini değil mi
Bunlarda
Mehmet abi atayım mı fişeği?
Mustafa abi?
adam vurmak da yasaktı.
Mehmet abi.
<laughs>
Bir şey kardeşim bilmiyorum ki ya.
Ya. Aa buggy buggy.
Buggy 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 buggy. Buraya geldi.
Vur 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 vur.
Tekerini alabiliriz aslında. Ulan gitti ya adam. Taraf taraf.
Nereye gidecek? Beyler tepeye adamı varsa vururlar bizi. Şu aracı da.
Ya bir şey yapamazlar ya.
Rotate atıp buraya almaya çalışacağım.
Tekerleri, tekerleri alırlar ha abi.
Ya da.
Aynen tepeden alırlar. Biraz öne çek.
Yo yo.
Tamam sıkıntı yok biz bakıyoruz.
Salın abi.
Kanka sen oradan bak.
Adam önümüzdeki tepeye geldi çünkü. İki ekip.
Ya kili de çalmazsın ya. Her yerde hırsızsınız ya.
Kaç kilin var senin Musab?
6 oluyordu da çaldı.
Musab. Bin kanka, bin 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 bin.
Bizimkilere mi kapattı?
Araca bin. Aynen aynen, geçiyoruz direkt.
Arkayı tutar geçeriz biz oraya aslında. Arkada çok kill var.
Tamam, şuraya park ediyorum aracı o zaman, biz arkayı tutalım.
Bak şurası var ya, çok kill var. Bunlar oynayacak mecburen.
Tamam biz de
Lan oyun.
bizim tepemiz dolu abi. Oo şişer şunları vuramıyoruz mu ya?
Hangilerine?
Burayı da görünmüyor.
Memo arka sağ da çıkacak bu arada. Beyler siz kendinizi iyi koruyabilirsiniz değil mi? Biz en son geleceğiz
Evet.
Tabii tabii.
çünkü.
Tabii tabii.
Sıkıntı yok.
Sağın aracı yok. Koşacaklar size doğru tepeden. Memo sen orada iyisin değil mi şu an?
Evet.
Ben iyiyim, ben iyiyim.
Tamam. Ben şunların killini alacağım çünkü. Hadi kardeşim çıktınız oradan. 27 kişi var ya. Gitsek mi? Ne diyorsun? Alan kapanırsa bu sefer biz de gidemeyiz.
Burada bir şey yok ama gelin istiyorsanız abi. Orada takım
Ve rotet atıyor.
Ya.
Patlayacak Memo.
öne aldı, öne aldı, öne aldı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. O gelecek galiba.
Kanka sen de sola baksana, ben buraya bakıyorum bura.
Hangisi o?
Diğeri nereden sıkıyor?
Yani arkadan gelirler.
Gel gel Memo, gel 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 gel. Gidelim gidelim. Geldi Memo.
Geliyorum geliyorum.
Bende kasıyor. Bende kasıyor, ben süremem. Sürsene direkt.
Okey okey, sıkıntı yok.
Gel arkamızdan
Bak geçiyorlar.
Araba
Gördün değil mi? Sol tepede sağ gördün değil mi? Bize oynuyor beyler. Tepede var, tepede var, içeri girmen lazım.
bombalar geliyor. Bombaya bir baygın.
Güzel, çok güzel. Dışarıda oynatmazlar onları. Burası iyi Kadir, buraya bomba gelmez. Ben şey yaşıyorum. Kadir sol göreceksin Kadir.
Evet, tepe bizi koruyor şu an.
Alan verdi karşıya.
Buradan nasıl ne diyorsun?
Kanka biz her türlü gireriz bu arada.
Bak iniyor, bak iniyor, bak iniyor.
Ama arkamızdakileri salmamız lazım işte.
Aynen.
Boost var mı beyler? Ya.
Bot mu abi? Bakayım bir. Yok abi, sıfır.
Kanka adamlar yanımızda.
Çık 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 çık, bomba. Öldü. Direkt öldü.
Tepede sıkıyor galiba onlara.
Kanka onların lootu
Gitmemiz lazım.
Bu buggy gitmez.
bize lazım aslında da.
20 saniye.
Smoke lazım. Acil smoke lazım.
Yo yo, bizim smoke'a ihtiyacımız var işte.
Şu taşa geçmemiz lazım.
Önümüz alan çünkü.
Şu taşa geçmemiz lazım.
Şu adamların lootuna bakamaz mıyız ya?
Sağ üst köşemiz var ha, haberiniz olsun.
Beyler. Beyler şuraya gireriz biz ha. Oraya birkaç his atalım. Arka kapanacak zaten, oynayamaz.
Hadi.
Neresi satıyoruz?
Buggy'e bindim ben. Oğlum arka da gitmiş ya.
Benim buraya gelebilen var mı?
Canı yok ya yukarıda. Ben cover'ım pişer.
Ben geliyorum.
Smoke var mı?
Ya var ya.
Ya Memo buradan oynasaydınız keşke. Şiar. Tamam yerini iyi Şiar.
Bekle şehir, bekle şehir, bekle şehir. Geliyorum sana.
Kadir seni kaldırabilir miyim motorla?
Abi şurada adam da yok.
Ya tamam seni bitiriyor, okey.
Abi sol üst geliyor.
Ulan aşağı buradan benimle oynayınca adamları çok rahat görüyorsun. Ben çok güzel.
Kafam yok oğlum, Mehmet abiyi nasıl yapacağım o zaman? Geliyordum da kanka.
Bekle şehir, bekle şehir. Bomba var mı şehir?
Yok. Bir tane tek var ha, dur.
Beyler sol alt alanda sağdan oynayabiliyor musunuz siz?
Atacağım bekle abi.
Nereye baydınız?
Aa bayıldı.
Ben şeye açıldım. Musab'a açıldım ben abi.
Sağ tepe oynayalım bence. Bence sağ tepeye oynayalım.
Açıl açıl.
Sol bak, sol onları vuruyor. Oynatsana beni.
Onlar iki kişi galiba.
Bunlar sağa açılamıyor. Sağda adam var çünkü.
Tamam bu da öldü.
Burada. Bu da öldü. Alandayız. Alandayız. Sol alt evler kaldı galiba.
Son 4.
Yakın gelmiş. Bombaya dikkat.
Ben bir can basıyorum. Boost yok kimsede ya.
Beyler ayrı ekip bunlara.
Şu an o zaman en kalabalık ekip biziz abi.
Aynen bizim çocuklar da var. Aşağı bombaladım. Aa burada adam var. Lan bu nerede?
Daha hemen altında. Ve kaya oldu.
Yanması lazım. Bu da öldü. Son iki.
Evet olabilir.
Kayayı vurdum ben.
Aldım onu.
Tamam o zaman aşağıdalar. Başka yer yok.
Aynen. Alan dışına koşuyor.
Hangardalar.
Lan bu niye bu?
Tamam siz de abi. Yemin ediyorum var ya, rastgele smoke taradım ha.
<laughs> Ben de rastgele tarıyorum.
Yemin ediyorum. Vallahi rastgele tarıyorum
<laughs>
Oy bu neymiş ya?
ha.
Helal beyler. Elinize sağlık.
Helal. Musab 10 kill kardeşim.
Çok iyiydi.
Kardeş ya yapıyoruz sporu ya.
Helal.